Batı Karadeniz'in incisi, Düzce ve Bolu'nun denize açılan kapısı Akçakoca'dan önceki yıllarda olduğu gibi yine araç geçişlerinde rekor kırıldı. Ankara, İstanbul, Bolu'nun yanı sıra Türkiye'nin dört bir yanından gelen yerli ve yabancı turistler dokuz günlük Kurban Bayramı tatili boyunca Akçakoca'yı tercih ederek tatillerini bu bölgede geçirdi. dokuz günlük Kurban Bayramı boyunca Akçakoca'dan iki yüz yetmiş bine yakın aracın geçiş yaptığı öğrenildi. Geçiş yapan araçların en çok tatil için Akçakoca'yı tercih ettikleri öğrenildi. Bayramda yaşanan yoğunluk nedeniyle izinleri kaldırılan Akçakoca Belediyesi Zabıta, Temizlik İşleri, Fen İşleri ve Destek Hizmetleri Müdürlüğü ekipleri olası sorunlara anında müdahale etti. Akçakoca Belediyesi Temizlik İşleri ekipleri de Kurban Bayramı tatili boyunca aralıksız çalıştı. İlçe genelinde günlük seksen tona yakın çöp toplayan temizlik ekipleri on beş Temmuz'dan itibaren dokuz günlük süreçte yaklaşık yedi yüz yirmi ton çöp topladı. Yapılan tüm uyarılara rağmen çevre konusunda gereken hassasiyetin gösterilmemesi temizlik işçilerinin yoğun mesai harcamasına neden oldu. yedi yirmi dört esasına göre çalışan altmış bir kişilik ekip halk plajları, ilçe merkezi ve kırsal mahalleler ile belediyenin sorumluluk alanında olmayan yol kenarları, mesire alanları, koylar, seyir tepeleri gibi alanlarda aralıksız olarak çöp topladı. Temizlik çalışanlarının en çok mesai harcadığı yer ise halk plajları oldu. Sabahın ilk saatlerinden gece geç saatlere kadar temizlik yapılan plajlarda en çok sigara izmariti ve plastik atıklar toplandı. Öte yandan kimi tatilcinin gece uyumak için halk plajında kalması temizlik işçilerinin işini daha da zorlaştırdı. Bayramı duyarsız vatandaşların bıraktığı çöpleri toplamakla geçiren çalışanlar ayrıca dereleri, kanalları ve ara sokakları da temizledi. Belediye ekiplerinin bayram boyunca büyük bir özveriyle çalıştığını söyleyen Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz, dokuz günlük bayram tatili süresince nüfusu beş kat artan ilçemizde tüm ekiplerimizle yedi yirmi dört sahadaydık. İlçemizin her mahallesinde yaşanan olumsuzluklara anında müdahale etmek için büyük gayret gösterdik. Ama maalesef bazı tatilcilerin duyarsız davranışları nedeniyle istenmeyen görüntüler oluştu. dokuz gün boyunca ilçenin her noktasını, hatta kendi yetki alanımızda olmayan yerleri de temizledik. Ben bir kez daha izinlerinden feragat ederek dokuz gün boyunca olağanüstü bir çabayla Akçakoca'da en iyi hizmeti veren tüm emekçi kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Karadeniz'in incisi Akçakoca'mıza hak ettiği değeri veren tüm vatandaşlarımızı da saygıyla selamlıyorum dedi.